Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte yine Screw Drivers oynuyoruz. Bu aracı az önce test ettiğimiz için arkada biraz oynadım bu aracıyla. Kırılması çok rahatlatıcı. Şöyle yapayım. Evet, böyle. <clears throat> Şimdi farklı arabalara geçeceğiz. Burada milyonlarca araba var. Buklu bu. Buklusu var. Şu tankı merak ediyorsunuz. Şunu da merak ediyorsunuz. Dur. Tanktan başlayalım. Gir. Bunları ben modlardan aldım. Atölyeden aldım, stream'den. Sıkmıyorum. Buradan egzoz çıkıyor tamamen. Şimdi olarak bir kırılmasını bir test edelim. Her zamanki gibi. Bismillah. Oh. Tekerlekler kırıldı ama çok. Yok, buraya test edilmez. Farklı yerde kırılma yapalım. Dik yokuş gibi mesela. Girelim. Yüzüstü. Ay. Yok, ben bu aracı beğenmedim. Hiç sevmedim yani. Oyundan da. Bunu test ettik biz de ama yani. Tamam, diğeri o zaman diğer konumuzda olsun. Çok en hızlı aracım bu mesela benim. Şöyle. <clears throat> Şöyle bir gidelim. Dönelim. <clears throat> 1, 2, 3. Ferrari'ye geçebilecek mi acaba? Oğlum 300 basmadı lan. Ben bunu bozmuşum. Neyse. Devam. Ay. Şimdi kazasını. Kaza. Oh, kaza. 100, 360. Bakayım hızı değişti mi şimdi? Kırıldı ya.
Yok, ben aracı hızını test ettik. Bu nasıl? Onu bilmiyorum kullanmayı. Buna baktık biz sizle. Bak şuna bakmadık sizle mesela. Buna bakalım. Bismillah başla. Abone olursanız sevinirim. Oy nasıl ayarladım ama açıyı. Belki sizinle birlikte Roblox oynayabiliriz. Ne dersiniz? Bu abi çok hızlı kırıldığı için bir şey yapamıyorum. Çok. Şuraya toslasam bir de tuz buz olur. Ama tüm hızlarla. Baksana oğlum bu değil bu kadar. En benim araba Ferrari'ydi. Ferrari daha güzel kırılıyor, mırlıyor. Bak bunu test etmedik galiba. Ben bunu test ettik diye sanıyorum ama. Bu da çok güzel mesela. Girelim. Yok bunu test etmedik. Bu da Ferrari gibi aynı. Ama drift aracı. Drift hali. Yol çok iyi ama. Opa! Patos ben sana koyuyorum. <clears throat> Hızını test edelim. Şöyle sağ dönüş yapalım. Pardon. Parça üstüme fırladığı için araba gitmiyor. Yavaşlayalım. Şöyle. Garip garip yollar olduğu için araba pek basmıyor. Tam basmadığından dolayı bir kaza test edelim o zaman. Son hale. İçi de böyle bak. İçini göstermeyi unuttum. İçi de zor mor yapıyorlar bayağı. Yorum atarsın sevinirim. Keşfete çıkalım. Daha çok abone falan. Oy.
Tamam, şimdi de bir hiçbirini beğenmedim. Şu maviyi beğendim. Bir de şu Ferrari'yi beğendim. En çok sevdiğim Ferrari şu an. <clears throat> Kalenin içinde mi doğdum ben? Baksana oğlum, Ferrari uçuyor. Oy! Tam video yapılmalı. Bir dakika bir dakika, dur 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 dur. Video yapacağım ben bunu. Şöyle elimi bıraktım. Elimi bıraktım şu an. Kendi kendine gidiyor. Şu an hala kendi kendine gidiyor. Tozladı. Oy. Bu oyun neden paralı değil, hiçbir fikrim yok. Bence paralı olması gerekiyor. Çok şey detay var oyunda, o yüzden. Denizde böyle yani. Mal hiçbir şey işaret etmemişler içine. Mesela içine girdiğinde araba bozulsa falan. Uy. Tamam o zaman yavaş yavaş oyunumuzun ya da neyse devam edelim biraz. 3 dakika falan. Epes patos. Epes. Hep Allah belanı olmadı. Bak bak şu altı artı kırayım mı? Ne oldu lan? Ne oldu? Bak görüyorum doğru mu? Tamam, biz yavaş yavaş oyunun sonuna gelelim. Dediğim gibi SCP oyunları bugün gelecek. Çekeceğim. Oyunun bozukluk oldu. Slow motion'a giriyorum. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Şimdi de bir SCP videosu açacağım. İnşallah beğenirsiniz onu da. Hadi bay bay. Şunu da şöyle bir artist gibi durduralım. Hadi bay bay.